Ağ güvenliğinin yeni ritmi, otomasyon ve görünürlük.
Ve konuşmasını yapmak üzere Opinnate CEO'su Sayın Serkan Özden bizlerle birlikteler. Hoş geldiniz Serkan Bey.
Hoş geldiniz.
Şöyle size takdim edeyim. Buyurunuz.
Merhabalar, hoş geldiniz. En azından benim sunumum kısmına diyelim. Böyle güzel bir kalabalık bulduğum zaman ben genelde ilk soru, daha önce Opinnate hiç duydunuz mu? Opinnate markasını hiç duydunuz mu? Ya da duymayanlar var mı diye sorsam böyle parmakları görebilir miyim? Ben hiç duymamıştım, böyle bir marka mı varmış diyenler. Sayı her etkinlikte biraz azalıyor. Demek ki artık kendimizi bayağı bir geniş çevreye duyurabilmişiz. Bu bizim için güzel bir şey. Firewall sistemleri üzerinde kural analizi, sıkılaştırması, otomasyon işlerinin yürütülmesini sağlayan bir üretici, tümüyle yerli bir üretici olduğumuzu söyleyebilirim. Detaylarına değineceğim tekrar. Şimdi işimizin firewall'larla ilgili olduğunu söyledik ya. Firewall'lar açısından nasıl bir dünyada yaşıyoruz, günümüz dünyasında neler var? Biraz bunlar üzerinde konuşmak istiyorum aslında. Öncelikli olarak biliyorsunuz artık genelde çift katmanlı firewall yapısı özellikle kurumsal ölçekli yapılarda çok tercih ediliyor. Birden fazla marka firewall kullanma ihtiyacı var. Birçok uygulama hayatımıza giriyor. O yüzden artık firewall yapıları daha kompleks bir hale geldi. Bir taraftan da tabii yönetilmesi gereken bir kural havuzu var ve bu kural havuzunda çok geniş yazılmış kurallar söz konusu olabiliyor. Ve bundan dolayı ransomware atağı diye duyuyorsunuz siz ama belki arka tarafta gerçekten unutulmuş veya çok geniş bırakılmış kurallardan kaynaklı yaşanan riskler var. Bu kompleksiteden kaynaklı. Bir diğer konu tabii ki firewall'ları birçok sisteminizle entegre etmeniz gerekiyor. Bunun içerisinde yardım masası da dahil olabilir, işte SIEM sisteminiz olabilir. Birçok farklı sistemle entegre etmeniz gereken bir dünya yaşıyoruz. SOAR'larla entegre ediyorsunuz vesaire. O da entegrasyon ihtiyaçlarının artması anlamında bir dünyamız. Operasyonel anlamda firewall sistemleri bütün güvenlik ekosisteminde en fazla eforun harcandığı ürün olarak söylenebilir herhalde. Buna farklı bir itiraz yoktur diye düşünüyorum. Bir taraftan da böyle bir yük getiriyor. Bir de tabii firewall'larımız var. Farklı farklı lokasyonlarımızda konumlandırmış olabiliriz. Genel network güvenlik mimarisi olarak da düşünebiliriz esasında. Uçtan uca görünürlük açısından da çok eksiklerimiz var. Biz zaten Opinnate olarak bunları adresleyen bir üreticiyiz. Nasıl yapıyoruz? Farklı firewall'larla entegre olarak firewall'larınızla alakalı güvenlik analizleri yapıp bunun sıkılaştırılması, kurallarınızın sıkılaştırılmasını zaten yapan, işte özellikle bu geniş kurallar tarafında rakip çözümlerle de ciddi anlamda farklılaştığımız bir konu da var. Son 30 günlük Syslog verisi üzerinden biz kural kullanım analizi yapabilen bir üreticiyiz. Onun haricinde Firewall'larınızla entegre olarak uçtan uca bütün otomasyonel ihtiyaçlarınızı adresleyebiliyoruz. Ve entegrasyonunun çok kolay olduğunu söyleyebilirim. Operasyonel anlamda sizi halihazırda ciddi bir iş yükünden kurtarıyoruz. Opinnate'in size sunduğu otomasyon akışları sayesinde %80'e varan bir efor kazancından bahsedebiliyoruz. Tabii ki de ciddi bir görünürlük de sağlıyoruz aynı zamanda. Bu A noktasından B noktasına nasıl gidildiğinden tutun da işte bir sunucunuzun son bir haftada oluşturduğu trafik verisine varana kadar birçok farklı veri içeriyor. Tabii artık firewall'ların dışına çıkıyor ihtiyaçlar. Bu tarafta da bir şeyleri adresleyebiliyor olmak gerekiyor. İşte sadece on-prem yapılar yok, artık cloud tarafında da sunucu kaynakları bulunduruyoruz. Cloud firewall'larla entegrasyon ihtiyaçları söz konusu oluyor. Yine çeşitli uygulamalarımız var. Uygulamalarınız nerelere erişiyor veya uygulamalarınıza kimler erişiyor veya belki kullanmadığınız uygulamalar var. Bunlarla alakalı bir görünürlüğe ihtiyaç duyuyorsunuz. Firewall'unuzdaki bir lisansın bitmesini üzerinden bir zaman geçtikten sonra hiç fark edeniniz oldu mu? Ben geçmişimde olmuştum. Dolayısıyla firewall'ların üzerinde lisansların takip edilebilmesi de önemli. IPS lisansı olabilir, bu antivirüs lisansı olabilir, minimum lisanslar. Çünkü manuel takip ediliyor. Benzer şekilde firewall'larınızın üzerindeki sadece firewall'lar da değil, load balancer'lar vesaire birçok farklı sertifika kullanıyorsunuz, internet sertifikaları. Duymayanlarınız olabilir belki. 2029 yılından itibaren internet sertifikalarının geçerlilik süresi 46 güne kadar düşecek. Ondan dolayı da sertifikaların geçerlilik süresini takip edebiliyor olmak da bir ihtiyaç. Yine firewall'ların konfigürasyonlarının backup'larını mutlaka almalısınız. Çünkü başınıza ne zaman bir kesinti vakası geleceğini kestiremeyebiliyorsunuz tabii ki. Switch router tarafında da tabii aynı zamanda sıkılaştırma yapabiliyor olmak gerekiyor. Çünkü network güvenlik domaini sadece firewall'lardan ibaret değil. İşte bizim için FutureOf CISO etkinliği aynı zamanda yeni ürünümüzün lansmanı olarak gördüğümüz bir etkinlik. Biz bu bahsettiğimiz firewall'ların biraz da dışına taşan ihtiyaçları da adreslemeye başlıyoruz. Bu ay sonuna doğru yeni bir versiyonumuzu çıkartıyoruz. Bu bizim 7. majör sürümümüz olacak. Bu sürümle birlikte artık Google, Amazon ve Azure firewall'ları da desteklemeye başlıyoruz. Artık uygulama görünürlüğü istatistikleri alabileceksiniz Opinnate'in üzerinden. Bu herhangi bir uygulamanıza kimler eriştiden tutun da kullanılmayan uygulamalara varana kadar, işte uygulama haritasını görme varana kadar birçok istatistiği size sunan bilgilendirmeler olacak. Lisansların takip edilmesi çok önemli demiştim. IPS lisansınız bittiğinde eğer 2 hafta sonra öğreniyorsanız geçmiş olsun. Pazarlık gücünüzü de kaybediyorsunuz üretici karşısında. Ama daha önemlisi zaten çeşitli güvenlik riskleriyle karşı karşıya kalabilirsiniz ki bu bir add-on özelliği olarak Opinnate'e sahip olabileceğiniz bir şey olacak. Benzer şekilde sertifikaları da takibini, sertifikanızı çok basit bir arayüzden Opinnate'e yüklediğiniz zaman veya bilgilerini girdiğiniz zaman lisans sertifikanın yenilenme tarihi öncesinde size çeşitli alarmların düşmesini sağlıyor olacağız.
Yine konfigürasyon backup'ları. Bunun için dedike bir ürün kullanıyor olanlar mutlaka vardır. Özellikle kurumsal ölçekteki firmalarda. Bu bize bir add-on özellik olarak gelecek. Firewall konfigürasyonlarının yedeklerini alabiliyor olacaksınız. Ve switch tarafında da hardening anlamında yapılması gereken konuları da detaylı olarak sunmaya başlayacağız. Bu vesileyle CXO'ya da teşekkür ediyoruz. Bizim yeni versiyonda gelecek olan özelliklerin, bu önemli olan özellikler esasında anlatma imkanı bulmuş olduk bu sayede. Biz kurulduğumuz günden bu yana, 2022 yılında kuruldu Opinnate. Her yeni çıkan majör sürümde görünürlüğü daha fazla arttırdık. Daha fazla otomasyon özelliği eklemiş olduk. Ve çeşitli yeni entegrasyonlar hayatımıza kazandırdık ve bu firewall yönetimine harcadığınız işleri daha stratejik konulara yönlendirmenize imkan sağlayan bir firma olduk hep. Bu yeni versiyonda aynı çizgide devam eden bir versiyon olacak. Son olarak biraz Opinnate'den bahsetmek gerekirse, 2022 yılında kurulduğumuzu söylemiştim. 2023 yılı Mayıs ayında biz ilk sürümümüzü çıkardık. Ondan sonra gelen toplamdaki 7. majör sürümümüz olacak bu ay içerisinde çıkacak olan. Biz sektörden gelen insanlarız kurucuları olarak Opinnate'in. Senelerce finans, telco, sistem entegrasyon alanında çalıştık. Dolayısıyla sahada bu zorlukları sizin gibi bilfiil yaşamış kişilerden oluştuğumuz için müşterilerden ciddi teveccüh görüyoruz. Burada gördüğünüzün haricinde Vodafone, SOCAR gibi birçok başka çok büyük ölçekte firmalar da bizim müşteri referanslarımız arasında yer alıyor. Şu anda 60'ın üzerinde referansa ulaşmış durumdayız. Ve amacımız artık globale açılmak. Önümüzdeki sene içerisinde hem CIS tarafında hem de MENA bölgesinde açılım hedefliyoruz. Çok teşekkür ederiz. Daha detaylı bilgi için standımıza bekliyoruz.